Arkadaşlar, yılbaşı gecesi düğün salonunda, Dünya Düğün Salonu'nda oluyor arkadaşlar. Paris Dünya Düğün Salonu'nda. Adres 15 Rue du Fer, 77176 Savigny-le-Temple. 15 Rue du Fer, 77176 Savigny-le-Temple. Kimler geliyor arkadaşlar sanatçı olarak? Şöyle yapayım isterseniz. Bu şekilde daha güzel olur. Kimler geliyor arkadaşlar? Yusuf Harputlu geliyor. Yusuf Harputlu Türkiye'den geliyor arkadaşlar. Meryem Sevilen geliyor. Ali Çelik var. Bir de Ozan Şervan geliyor arkadaşlar. Dört tane sanatçı geliyor sizler için yılbaşı gecesinde. Paris Dünya Düğün Salonu'nda. Dans une salle, dans une grande salle de 1000 personnes. Donc cette salle se trouve dans 77 à Savigny-le-Temple. Il s'appelle Paris Dünya Düğün Salonu, donc le salon de mariage de Paris qui s'appelle Dünya, donc le monde, Dünya Düğün Salonu. C'est au 15 rue du Fer, 77 176 Savigny-le-Temple. Il y aura des chanteurs qui vont arriver de Turquie et d'ici également. Donc il y aura Yusuf Harputlu, Meryem Sevilen, Ali Çelik et Ozan Şervan qui sera là. Et merci donc à monsieur donc Yılmaz, Yılmaz qui est le patron de ce salon. Vraiment super ce que tu fais, bravo de t'impliquer comme ça pour la communauté, pour essayer d'apporter de la joie, la bonne humeur à ton entourage. Vraiment bravo, bravo, bravo.